Haberin olsundan mutlu akşamlar arkadaşlar. En güzel haberler, en yeni gelişmeler birazdan ekranlarınızda olacak. Önce takvim yaprağımız gelsin, sonra hemen başlarız. Evet, takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz altmış yılında bugün Türk Milli Güreş Takımı'nın olimpiyatlarda dört altın, iki gümüş madalya aldığını görüyoruz. Ayrıca bugün Balıkesir'in Kurtuluş Günü arkadaşlar. Doğa takvimimiz bıldırcın fırtınasının da başladığını haber veriyor bize. Bıldırcın fırtınası kolay uçamayan bir kuş olan bıldırcınların kolayca yer değiştirebilmesini sağlayan bir fırtına olduğu için bu ismi almış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bültenimize başlamadan önce şu dakikalarda Milli Futbol takımımız iki bin on dört Dünya Kupası Avrupa Elemeleri D grubundaki rakibi Andorra ile mücadele ediyor ve maç bir sıfır milli takımımızın üstünlüğüyle devam ediyor. Milli takımımıza buradan başarılar diliyoruz ve hemen ilk haberimizle başlıyoruz arkadaşlar. Otobüste otururken omzunuzu dayadığınız cam sizinle konuşmaya başlarsa ne hissedersiniz? Ben pek iyi hissetmem doğrusu ama olmaz olmaz demeyin. Teknolojinin akıl almaz bir hızla geliştiği bugünlerde yakında arabaların camları da konuşmaya başlayabilir. Trende, metroda ya da otobüste yolculuk ederken insanlar uyuyakaldıklarında başları genellikle cama dayanır. İşte o an toplu taşıma araçları için geliştirilen yeni bir teknoloji devreye giriyor. Başın dayandığı anda cam konuşmaya başlıyor. Bu sistem kişinin vücut sıcaklığını hissettiğinde çalışmaya başlıyor. Cama yerleştirilen küçük bir kutudan yayılan titreşimlerle kafatasına doğru ses dalgaları gönderiliyor. Evet, bu titreşimler kulaktaki kemikleri harekete geçirerek ses dalgaları olmadan ses duyulabilmesini sağlıyor ve yolcu kafasının içinde sesler duymaya başlıyor. İlginç olan yanı ise bu sesi sizden başkası duymuyor. Aslında arkadaşlar bu yöntem çok da yeni değilmiş ee, ve bir süredir işitme engelli, engeli yaşayan insanlar için de kullanılıyormuş. Evet arkadaşlar, Haberin Olsun ekibi olarak bugün yine harika bir konuyu mercek altına aldık. Sanatın psikolojik gelişimimiz üzerindeki etkileri ve detaylar tabii ki haberimizde.
Arkadaşlar siz zaten biliyorsunuz ama biz yine de hatırlatmak için bu haberi yapmaya karar verdik. Resim, müzik ve tiyatro gibi sanat çalışmalarına ne kadar erken başlarsak o kadar iyi. Halen gelişmekte olan zihinsel ve psikolojik yapılanmamız sanatsal çalışmalar sayesinde daha güçlü bir hal alır. Zihnimizi kullanma kabiliyetimiz artar, toplum içindeki rolümüz güçlenir ve duygularımızı sanat yoluyla aktarabilmemiz sayesinde de kendimizi daha iyi ve mutlu hissederiz. Uzmanlar çocukluk yaşlardan itibaren sanat çalışmalarına başlamamızı tavsiye ediyor. Bizden de hatırlatması diyoruz. Evet arkadaşlar, bültenimize eğlenceli bir haberle devam edelim şöyle. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler neler oluyor. Evet, bu keyifli videomuzu izledikten sonra şimdi sıra geldi günün gazetelerine. Bakalım arkadaşlarımız bugün için bizlere ne gibi haberler hazırlamışlar. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz diyoruz. Evet ve ilk haberimizle hemen başlıyoruz. üç yaşındaki sörfçü ile ilgili arkadaşlar ilk haberimiz. Evet, yanlış duymadınız. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde yaşayan üç yaşındaki Tristan Gailey her hafta sonu babasıyla birlikte okyanusta sörf yapıyormuş. Babasına göre o dünyada dengeli bir şekilde sörf kullanan en genç insanmış. Kendisini de tebrik ediyoruz ve hemen sıradaki haberimize geçiyoruz. dokuz bin kişiye trafik eğitimi verilecekmiş. Ne kadar güzel. Ümraniye'de hizmete açılan bölgenin en büyük trafik çocuk eğitim parkı ve buz pisti ilçede yaşayan arkadaşlarımızı eğitmeye ve eğlendirmeye devam ediyormuş arkadaşlar. Geçtiğimiz Mart ayı boyunca tam dokuz bin üç yüz arkadaşınız burada trafik eğitimi almış. Ve son haberimiz ligi olmayan millilerle ilgili. Böyle bir milli takımın dünyada benzeri yokmuş arkadaşlar. Stopu genç kız milli takımımız ilki gerçekleştiriyor. Ligi olmayan, tarihinde dört kamp süreci geçiren altı aylık bir milli takım. Ama Avrupa Stopu Şampiyonası'nda gol atıyor, gol yiyor, yeniliyor fakat ezilmiyorlar. Her şeye rağmen büyük bir gelecek vaat ediyorlar. Şimdi kitap kurtlarını ekran başına çağırıyoruz. Sırada haftanın kitapları var.
İlk kitabımız Leylek Havada. Gün Işığı kitaplığından çıkmış, Leyla Ruhan Okyay kaleme almış. Küçük bir kasabada yaşayan Ayça'nın en büyük hayali dünyayı gezip görmekmiş. Çok çalışır ve İstanbul'da yatılı bir okul kazanır kahramanımız. Hayali için ilk adım attığını düşünürken hiç de beklediği gibi olmadığını görür. Neyse ki babası imdadına yetişir.
İkinci kitabımız Altın Kitaplardan çıkan Özel Dedektif Saxby Smart. Bir öğrenci ve aynı zamanda özel dedektif olan Smart'la birlikte üç esrarengiz olayı çözmeye hazır olun. Kitabın içindeki olaylarda sizin de rolünüz var, sakın unutmayın. Son kitabımız ise Çizgilerle Osmanlı İmparatorluğu. Pandora Yayın Evi'nden çıkmış. iki yüz elli yıl süren Selçuklular döneminde Türkler Anadolu'ya iyice yerleşmiş ve güçlenmiş. Ardından Osmanlı dönemi başlamış ve yaklaşık altı yüz yıl boyunca bu coğrafyanın en güçlü toplumu ve kültürü olarak hüküm sürmüş. Çizgilerle Osmanlı İmparatorluğu, Türklerin ve Anadolu'nun bu altı yüz yıllık evresine odaklanarak hazırlanmış. Hepinize iyi okumalar.
Evet arkadaşlar, Haberin Olsun'un gezgin ekipleri İstanbul ve Türkiye'den sonra şimdi bir de dünya turuna çıktılar. Bu hafta sırada Norveç var.
Koltuklarınıza sıkı tutunun çünkü yolculuğumuz başlıyor. Dünya haritasında da gördüğünüz gibi bu haftaki durağımız Norveç. Kuzey Avrupa'da bulunan bir ülke Norveç. Başkenti ise Oslo. Norveç'e gittiğinizde ilk yapmanız gereken Nordkap'a gitmekmiş arkadaşlar. Çünkü güneşin ufuk çizgisini teğet geçip tek batmadığı nokta burasıymış. Ve tabii ki dünyada bu özelliğe sahip tek noktaymış. Ülkenin güneyi ve sahil kesimleri ılıman, iç kesimlerse karasal iklimin etkisi altındaymış. Ülkemize çok benziyor değil mi? Ama emin olun Türkiye'den çok daha soğukmuş. Eğer kışı sevmiyorsanız Norveç'e yaz aylarında gitmelisiniz. Yazın gittiğinizde denize girebileceğinizi sanmayın sakın. Çünkü deniz yaz kış çok soğuk oluyormuş. Norveç denince herkesin aklına balık gelir. Özellikle somon ve ton balığı. E haliyle balık ihracatında dünyada ilk sıradaymış. Norveç'te yapılabilecek en güzel şey güneşli bir günde bisikletle tura çıkmakmış. Bu güzel manzarayı bisikletle gezmek çok eğlenceli olur doğrusu. Dünyada en çok kitap okunan ülke de Norveç'miş arkadaşlar. Bu bilgiye gerçekten çok şaşırdım. Eğer deniz ürünlerini çok seviyorsanız Norveç'e gittiğinizde ne yesem diye düşünmenize gerek yok. Çünkü balık, özellikle de somon milli yemekleri sayılıyormuş.
Evet, bugün de İskandinavya Yarımadası'nın en güzel ülkelerinden biri olan Norveç'i tanıdık. Bakalım haftaya hangi güzel ülkeyi tanıyacağız diyoruz ve okul açılmadan yapılabilecek en güzel etkinlikleri sizin için topladık arkadaşlar. Ve şimdi etkinlik rehberi geliyor.
Hugo, Paris tren istasyonunun duvarları arasında yaşayan ve saatlerden sorumlu olan kimsesiz bir çocuktur. Bir gün bir saati tamir etmeye teşebbüs etmesiyle gizemli macera başlar. Hugo adlı bu film siz özel arkadaşlarımız için Ankara Engelsiz Filmler Festivali kapsamında yedi Eylül Cumartesi günü saat on ikide Cern Modern'de. Sakın kaçırmayın. Fotoğraflar üzerine çizimler ve boyamalar yaparak fotoğraf ve resim sanatı arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları keşfedebilirsiniz. Foto Çizgiler adlı eğitim programı İstanbul Modern'de Erol Akyavaş Retrospektif sergisine paralel olarak gerçekleşiyor. Eylül ayı boyunca hafta sonları devam edecek olan programa katılımsa ücretsiz. Bizden söylemesi. Kendi oyunlarınızı yazabileceğiniz bu atölyede kişisel gelişiminize katkı sağlayarak yaratıcı yönlerinizi kullanma imkanı bulacaksınız. Fikirlerinizi sanatsal bir üretime dönüştürerek ister yazın isterseniz sadece hayal edin. Oyun Yazım Atölyesi on dört Eylül Cumartesi günü on dört on beş otuz saatleri arasında İstanbul Akbank Sanat'ta. Haberiniz olsun.
Ve arkadaşlar haberlerimiz bitti. Sıra geldi hava durumuna. Hava durumuna şöyle bir göz atalım. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle konuşacağız.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi güneşli. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi güneşli.
Ve bugünkü hava durumu muhabirimiz Güneydoğu Anadolu bölgesinden olacak arkadaşlar. Hattımızda şu anda Şanlıurfa'dan Melisa Yaren Gerger var. Melisa'cığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Çok güzel, sesin de gayet güzel geliyor zaten. Peki hemen Melisa'cığım sormak istiyorum. Şanlıurfa'da havalar nasıl? Bize hava durumunu biraz anlatır mısın?
Ee, iki gündür serinledi hava, öyle diyelim.
Evet değil mi? Burada da İstanbul'da da serinledi. Biraz üşüyoruz. E çünkü artık sonbahar geldi. Değil mi?
Evet.
Peki Melisa'cığım, tatilin de sonuna yaklaştık. Nasıl geçti tatilin? Neler yaptın?
Güzel geçti, tatil yaptık. S B S sonrasında güzel bir dinlenme oldu bizim için de.
Değil mi? Çok güzel.
Dopdolu liseye geliyoruz. <laughs>
Peki hemen haftanın son e, haftanın konusuna geçiyorum. E, biz bu hafta sporun önemini konuşacağız Melisa'cığım. Öncelikle senin sporla aran nasıl? Sever misin spor yapmayı?
Ee, tabii ki severim. Kim sevmez ki?
Kim sevmez ki, değil mi?
Yani evet.
Ama sevmeyen arkadaşlarımız da olabiliyor tabii.
<laughs>
Ne kadar mutlu ki sana, sen spor yapmaktan keyif alıyorsun, seviyorsun.
Yani.
Peki ne sporlar yapıyorsun?
Yani bedensel olarak masa tenisi, voleybol, hani fiziksel olarak ise satranç oynuyorum, mangala. Bu şekilde.
Mangala oynuyorsun. Ne kadar güzel, sen bayağı seviyorsun spor oynamayı o zaman. Sevindim.
Yani.
Çok güzel. O zaman e, çok güzel yorumlar yapacağını düşünüyorum Melisacığım. E, peki spor e, yapmak için yeteri kadar vaktin oluyor mu?
Yani vakit insan kendi üretir bunu. Boş zaman hani aralarda falan yapıyorum.
Ha, zaman yaratıyorum diyorsun.
Neden olmasın ki? Evet.
E, çok güzel. E, insan tabii sevince de zaman yaratıyor, değil mi? Bir şeylerden kısıyor.
Aynen öyle. <laughs>
Peki Melisacığım, e, sporun e, günlük hayatımızda, derslerimizde, moralimizde bize ne gibi etkileri olur? Eminim ki çok güzel anlatacaksın ki spor yapmayı sevdiğin için. Evet, ne gibi etkileri olur?
Yani şu şekilde düşünüyorum. Sorumluluk duygularını arttırıyor.
Evet.
Öfke kontrolünü sağlıyor. Hani derslerimizde bu sayede hani daha bir konsantremizi sağlıyor.
Değil mi?
Mesela kas ve eklemlerimizi çalıştırarak istenilen düzeyde hani beden dili, jest ve mimiklerimizi kullanıyoruz.
Çok güzel. E, bunun yanı sıra e, moralimiz çok e, iyi oluyor, değil mi? Mutluluk hormonu salgılıyoruz, mutlu oluyoruz.
Evet, evet.
E, bunun dışında sosyal hayatımızda da böyle arkadaşlar ediniyoruz. Sen voleybol oynuyorum dedin, değil mi?
Evet.
E, spordan da ne güzel arkadaşlar edinmişsindir.
Masa tenisi.
Paylaşma duygusunu öğreniyoruz, kazanıyoruz, kaybediyoruz, kazanmayı, kaybetmeyi öğreniyoruz.
Aynen öyle.
Aslında hayatımızın her alanında spor bize çok faydalı.
<laughs> Bence de katılıyorum. Yani sonuçta hani fizyo- fizyolojik açıdan da vücudumuzda değişiklikler oluşuyor veya psikolojik açıdan da destekliyoruz.
Hı hı.
Bu sayede ruhumuz böyle rahatlıyor.
Evet, ruhumuz da rahatlıyor. Bu da çok doğru. Deşarj oluyoruz.
Evet.
Ya mesela şey de oluyor mu? Çok sinirlisin, gerginsin, spor yapınca e, birine kızgın da olabilirsin. Bütün o e, stresin gitmiyor mu?
Evet, rahatlıyorsun. Böyle her şeyi unutuyorsun. Bu sayede böyle biraz başarılı olunca hani kendini gurur duyuyorsun.
Heh.
Gurur duydukça sıkıntıların gidiyor.
Değil mi?
O şekilde.
Evet, o da çok güzel. Mesela maç yapıyorsunuzdur arkadaşlarınızla aranızda. Kazanınca şöyle bir mutlu oluyorsun, değil mi?
Evet. Evet, evet. Aynen.
Peki buradan bütün arkadaşlarına tavsiye eder misin?
<laughs>
Herkes spor yapsın.
Tabii. Yapsınlar. <laughs>
<laughs> Peki Melisacığım, çok teşekkür ediyorum yorumların için. Kendine çok iyi bak ve sana e, çok güzel bir e, dönem diliyorum.
Peki.
Umarım çok başarılı olursun hem derslerinde hem de okulunda.
Teşekkürler.
Kendine çok dikkat et. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Sizler de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz ama ben tekrar ediyorum. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r arkadaşlar. Evet, bu akşam da sizlere T R T Çocuk'un beğeniyle izlenen çizgi filmi Gizemli Diyarlara Yolculukla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.